Atıyor musun lan dede derken baştan attı ya be. beş x al be. Olsun. Hemen ortaya bir tane at kral. Sona attın. Hadi bak hemen ortaya at da korkunç para atsın adam ya. Atsana be. Of güzel. Tekte güzel X. Bunun devamı gelir. Ay attı valla. sekizi al bari. Aldı. Çok güzel. Abi güzel para geliyor. Şimdi ortadaki semboller yat kalk dua et güzel olsun. Bir tane daha atmazsa. Olmadı. Bize para lazım dede. Güzel. Güzel line. Güzel line. Güzel line. Alttaki güzel line. Hadi lan bir tane daha at bari de adam böyle sağlam koysun ya. Hadi Cano. Ah be. Güzel bir sembolde line yakala kaçın be. Sonunda veriyor mu? Sonunda bir güzel para attı. bir liraya korkunç para abi. Aa, son anda bir tane kaçırdın. Altta da bir tane Hades gelseydi güzeldi. Tebrikler bro. Güzel kazan.